YouTube'un şeyine baksana. Bak. O sonra giriyoruz. Bak onu ayarladım. İlk baştaki şeyi ayarladığım için update'i ayarlamıyor. Bak YouTube, YouTube nerede YouTube? YouTube'dan da göstereyim. Sana demek istedim anlarsın. Bu hesap değil.
Oğlum,
Ay, bu hesap.
Minecraft güncellenmedi mi zaten?
Ya Minecraft'ta girmiyor işte. Minecraft o yüzden girmiyor. Ben de Allah'ın belası ya. Nerede geçmiş, nerede geçmiş? Bak burada adam yapmıyor. Bak burada adam yapıyor. Dur şuradan itibaren bak. Adam yaptı her şeyin aynısını. Bu da olmuyor. Neyse. Bak buraya giriyor.
Ama kameran kapalı.
Kamera kapalı mı? YouTube'dan bakmıyor mu?
Yo.
YouTube'dan bakıyorsun sanıyordum lan ben de.
Oğlum YouTube'da tek profil fotoğrafın gözüküyor.
Tekrar bak, düzelmiş olması lazım.
Şimdi düzeldi.
Bak tekrardan bak, şimdi sıfırdan bak. Tekrardan videoyu açayım bak. Şimdi bakarsan anlarsın. Hepsini yapayım. Bir o kalıyor işte, onu nasıl yapacağım? Burada çıkmıyor. U S B'de de çıkıyor kardeşim. Çıkmıyor diyor.
Update Orchestra Service yazdık. İşte ben bunu yapamıyorum.
Otomatiğe alayım. Tamam değil. Az yukarı çıkayım. Orchestra Service. Hele bir gir.
Bak şimdi çalıştır dedim. Tamam dedim. Buradan U, U'yu seçtim bak. U burada. Ama update yazmıyor. Bak uninstall yazıyor. Bunlar var ama U, update yok.
Bu YouTube çok geriden geliyor.
Ben şeyi açmadım ya. Ondan geriden geliyor. Neydi o? Gecikmeyi düşürmedim ya. Bekleyelim bir gelsin sana. Anlarsın. Normalde burada update yazması lazım. Şimdi ben birini devre dışı bırakmak da istemiyorum. Çünkü Türkçesini çevirdiğimde burada yazan Türkçe bir kelimesi yok. Yani diyor orada yazan Türkçe kelimesine güncelleştirme yapmanız gerekiyor diyor. Yani şöyle diyor.
Allah. Windows Update'e girdin mi?
Evet.
Otomatik yaptın mı?
Windows Update'i otomatik yaptım. Devre dışı diyor. Otomatik yapmamışız lan. Yapmıştım ben bunu. Windows Update uygula. Tamam. Onu uyguladık ama burada update yazmıyor gene. Önemli olan o. Tekrar girdim. Gene devre dışı yazıyor bu. Girdiğimde.
Az yukarı çık. O Archiver Service ne demek acaba Türkçesi?
Yok ki burada.
Orada yabancı dil yazıyor ama sende. Burada Türkçesi.
Orkestratör hizmetini güncelle diyor. Yani hizmeti durdur, hizmeti yeniden başlat, tanım Windows güncellemelerini yönetir.
Burada
Yani ne diyor biliyor musun? U D K kullanıcı hizmetin altında olması lazım. Orkestratör hizmetini güncelle.
Yani bunu nasıl yapabiliriz? Kullanıcı veri erişiminin üstündeymiş. Yok. Bunu şunu bir çevireyim elinden. Kullanıcı deneyimin üstünde mi dedim ben az önce? Kullanıcı deneyimi üstünde U P N P aygıt makinesi. U P N P aygıt makinesi buymuş. Bunda da kişi bilgisi, takvimler, iletler ve diğer içi şey yazmıyor işte, güncelleştirme yazmıyor. Aygıt makinesi. Aygıt ana makinesinin üstünde. Ana bilgisayarın üstünde. Tekrar çevir. Aygıt ana bilgisayarın üstünde. Bunu değiştireyim mi neydim lan Memo? Bu, bu gösteriyor. Bunu değiştirsek ne olur ki?
Dur oğlum ben de keşke.
Başlangıç türü elle.
O adam ne diyor söylet.
Bu adamın yaptığı gibi yok ki işte, burada update yazmıyoruz. Sen ne gördün? Update yazmıyor. O, ama adamın yaptığı şeyin bir altındakine yapsam bendekinin belki şeyi değişmiştir diyorum. Bir şey olur diye korkuyorum işte. Bu sefer de. Otomatik yazıyor mu ki onda? Ama bunda da kişi bilgisi takvimler diyor. Hiçbir alakası yok.
Benim attığım videoyu izle.
Ondan yapmaya çalıştım, olmadı işte. Ay bu niye, bu Allah'ın belası Minecraft niye illa Başlat ayarlar. Bu başlatı nereden açardı? Bu şeyden giriyorlar da ben benim ayarlarda şey yok. Windows yok. Ya bu kadar mal şey olamaz ya. Windows Update ayarları. Ama bunu nasıl edik Memo? Başka zaman mı halledik ne dedik?
Daha halledemedin mi oğlum?
Oğlum olmuyor ki ya. Vallahi deniyorum deniyorum olmuyor ya.
Microsoft'u halledemedin mi?
Halledilmiyor beyefendi. Neyden dolayı olmadı? Of, olmadığını bir anlayabilsem. Ben Microsoft Store'dan olacağını bilsem bilmiyordum ha. İlla Microsoft Store istiyor. Güncelle miydi?